Bak bak bak, görüyor musun? Nasıl sinirleniyor.
Hadi hadi hadi. Kaçmaz önce kapat kapat da.
Uçmuyor ki kaçsın.
Ne var?
Gel gel gel. Vallahi bak sana bir şey etmeyecekler ki. Sana hiçbir şey etmeyecekler. Gel. Gel tamam, sana hiçbir şey etmeyecekler. Gerçekten hiçbir şey etmeyecekler ya. Bilmedim, bilmiyorum, duymadım. Gel bak gel. Meşhur oluyor. Tamam tamam gel. Sakin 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 tamam. Ben bir şey etmiyorum ki sana, gel. Gördün mü? Yüzüm gözlüm benim. Bak. Yavru ya uçamıyor da doğru. Kanadında mı sıkıntı var? Kendinde mi problem var?
Aç.
Suya pek şey yapmıyor ya. İçmiştir diye düşüneceğim. Pek şey yapmıyor ya. Ama işte.
Yok. Efendim? Ağaçlı içiyorum. Onun için böyle yukarıda
Öyle şey yapıyor artık, şey yapmıyor öyle biraz şey yapıyor bak görüyor musun? Artık bir bağ oluşmaya başladı ya. Biraz daha sakinleşti. Sabah saatlerinde dışarıyı gezerken bu yavru şahini buldum. Daha sonra uçacağını düşündüm. Uçmadığını fark ettim. Mecbur kedilerden korumak için aldım bunu, kafese koydum. Bu kuşa sadece verebildiğim su, başka hiçbir şey veremedim. Ya bunu bu doğaya kazandırmak istiyoruz. Yaralı değil de yani kendi durumu iyi ama uçamıyor. Bir sıkıntısı var hayvanın. Uçurmaya çalıştım, uçamadı. Uçamadığı için ben de bunu mecbur muhafaza etmek zorunda kaldım. Kediler yemesin diye muhafaza etmek zorunda kaldım.
Herhalde abi.
Sonuçta kediler yer bunu. Gördüğüm araştırma sonucunda bunun yavru olduğunu tespit ettim. Yavruların gözleri siyah oluyormuş. Hayvana su verdik. Elimizden geldiği kadar da bir iki et parçası verdik ama pek oralı olmadı. Canlı ile besleniyormuş bunlar. Bu kendi gelen zaten bana da alışmaya başladı.
Abi.
Önceden çok ısırıyordu. Şimdi daha artık ısırmamaya başladı. Bir bağ kurmaya başladık. Bakalım sonumuz ne olacak buraya.
Bence de ortada.
Gel yavrum gel. Tamam hadi gel kuzum gel. Ha, bak. Tamam bak artık. Bana da alıştın yani bu arada ha. Hadi. Tamam.